Başarıya ulaşmayı hayal etmeyen insan neredeyse yok gibidir. Ama bunun bedeli ne? Bunu ödemeye hazır olan insan sayısı ise oldukça az. Daha da ilginci, bedelin ne olduğunu anlamayanların sayısı hayli fazla. Başarısızlık, arkadaşlar, bir kaza değil, sessiz, rutin, çoğu zaman temkin, ihtiyat ya da zaman yetersizliği kisvesi altında gizlenen bir karardır. Yıllarca, hatta on yıllarca aynı yerde sayıp, aslında değişimi ne kadar özlediklerini düşününce insanın aklına takılan bir soru var. Neden bu kadar çok insan zamanı değil diyerek pes ediyor? Bugün size birçok insanın neden başarısız olduğunun gerçek sebebini ve bunu tek bir adımla, hatta bugün atabileceğiniz bir adımla nasıl aşabileceğinizi açıklayacağım. Çoğu insanın zeka, yetenek ya da fırsat eksikliğinden dolayı başarısız olduğunu düşünmeyin. Daha ince, daha sinsi bir nedenden dolayı başarısız oluyorlar. Tamamen hazır olmayı beklemek. Daha fazla zamana, bilgiye, özgüvene ihtiyaç duyduklarına kendilerini inandırıyorlar. Aslında zekice bahanelerle kendi korkularını besliyorlar. Dünya, parlak fikirlerle dolu, büyük hayaller kuran ama hayatlarını hazırlık yaparak geçiren ve asla başlamayan insanlarla dolu. Bu tuzağı anlıyorum çünkü kendim de düştüm. Yazarlık ve konuşmacılık hayatımın başlarında daha fazla çalışmam, fikirlerimi paylaşmaya hazır olmadığım gerekçesiyle kendimi ikna ediyordum. Bir keresinde Chicago'daki iş insanlarına konuşma yapmam için davet aldım. Kabul ettim ama gecesi felç geçirmiş gibi hissettim. Notlarımı saplantılı bir şekilde gözden geçiriyor, bölümler siliyor, fikirlerimi yeniden şekillendiriyordum ve sonunda soğuk, güvensiz, cansız bir sunum yaptım. O gece otel odama dönünce sarı bir kağıda şu cümleyi yazdım. Olmayı arzuladığın kişi gibi davranarak iletişim kur. Bu cümleyi cüzdanıma koydum ve hayatım oradan itibaren değişmeye başladı. Bakın, hata güvenin eylemden önce geldiğine inanmak. Bu bir yanılsama. Güven düşüncede değil, eylemde şekillenir. Korkuyla bile olsa atılan her adım özgüvenin temelini oluşturan bir tuğladır. Hayranlık uyandıran, cesur, başarılı biri olmak mı istiyorsunuz? Öyleyse sanki öyleymişsiniz gibi davranın. Yarın değil, bugün. Aksi takdirde tereddüt sizin rutininiz haline gelir ve tereddüt her gün zihninizde fısıldar. Hazır değilsin ve zihniniz buna inanır. Hazır olmayı beklerken kaç fırsatı kaçırdınız? İstediğini elde eden birini görüp de bunu ben de yapabilirdim diye kaç kez düşündünüz?
Doğrusu yapabilirdiniz. Ama duygusal olarak yeşil ışığı, her şeyin mantıklı olacağı ve korkunun yok olacağı o sihirli günü beklediniz. Bugün asla gelmez. Netlik eylemin öncesinde değil, sonrasında gelir. Korktuğum için harekete geçemiyorum derseniz size şunu söyleyeyim. Hata yapmak sürecin bir parçasıdır, kaçınılmazdır. Edison, dünyayı aydınlatmadan önce sayısız kez başarısız oldu. Mükemmel bir planı beklemedi. Bir sonraki adıma, sonra bir sonrakine ve böylece devam etti. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Küçük ama sürekli bir adım sonsuza kadar ertelenen büyük bir fikri yener. Bu sessiz başarısızlık modelini düzeltmek için basit bir adım. 7 gün boyunca küçük ama tartışılmaz bir karara bağlı kalın. Bir saat daha erken kalkmak olabilir. Akşamları 30 dakika ders çalışmak olabilir. Ertelediğiniz o konuşmayı başlatmak olabilir. Önemli olan kendinize bir anlaşmayı yerine getirebileceğinizi kanıtlamaktır. Bu, yeni bir kimliğin inşasının başlangıcıdır. Korkuya rağmen her gün hareket ettiğinizde zihninizi yeniden eğitirsiniz. Vücudunuza rahatsızlığın bir tehdit değil, durgunluktan çıktığınızın bir işareti olduğunu gösterirsiniz. Sinir sisteminizi kaçmak için eğitmeyi bırakır ve ilerlemek için eğitmeye başlarsınız. Böylece tereddütün esiri olmaktan çıkar ve kendi kaderinizin mimarı olursunuz. Eğer beni dinliyor veya bu taahhüdü yerine getiremezsem diye düşünüyorsanız soruyorum. Peki ya önümüzdeki 10 yıl boyunca aynı şekilde yaşamaya devam ederseniz hangisi daha korkutucu? Bir kez başarısız olmak mı yoksa geriye dönüp pişmanlıkla bakmak mı? Bugün tüm dünyayı değiştirmenize gerek yok. Sadece doğru yöne doğru bir adım atın ve ertesi gün tekrarlayın ve ondan sonraki günde geleceğiniz bir devrime değil, tek bir karara bağlıdır ve bu karar şimdi alınabilir. Başarısızlık ertelediğinizde başlar, başarı hareket ettiğinizde başlar. Dünya korkunuzun bitmesini beklemiyor, hareketinizin başlamasını bekliyor. Bunun ne zaman başladığını fark etmezsiniz. Değişim o kadar inceliklidir ki zararsız görünür. Bir gün ders çalışmak yerine dinlenmeyi seçersiniz. Diğer gün önemli bir görevi bırakıp verimsiz bir şey izlersiniz. Böylece büyük bir gürültü koparmadan, büyük kararlar almadan yenilginizi inşa etmeye başlarsınız. Tuğla tuğla, buna rahatlık denir. Ve bu başarısızlıktan, yoksulluktan veya reddedilmeden daha fazla hayali yok eder.
Rahatlık acı vermez. Sabahın köründe sizi uyandırmaz veya size yüklenmez. Aksine sizi sarar, sarhoş eder, uyuşturur. Ama bu yüzden çok tehlikelidir. Rahatlık fısıldar, yarın başlarsın. Bugün dinlenmeyi hak ediyorsun. Ve yine de yarın asla gelmez, dinlenme kaçış olur, ara veriş rutin olur. Ve farkında olmadan mucizeyi bekleyen ama onu gerçekleştirmek için hareket etmeyen biri haline gelirsiniz. Bakın, çoğu insan yetenek eksikliğinden değil, disiplini dikkati dağıtıcı şeylerle, amacı anlık zevkle değiştirdikleri için başarısız olur. Bunu yüksek sesle söylemezler. Zamanıma saygı duymalıyım veya zorlamaya gerek yok gibi güzel cümlelerle kendilerini kandırırlar. Ama içten içe vasatlığa götüren daha kolay yolu seçerler. Hayatınızı değiştirmeyi, bir projeye başlamayı, sizi felç eden bir durumdan kurtulmayı içeren önemli vaatlerin neredeyse her zaman bir tür rahatlık nedeniyle ertelendiğini fark ettiniz mi? Tasarruf edeceğinizi söylersiniz ama gereksiz şeylere harcarsınız. Erken kalkacağınızı söylersiniz ama yatakta 5 dakika daha uzanmak için pazarlık yaparsınız. Değişeceğinizi söylersiniz ama doğru zamanı beklersiniz. Hayatınızın kaç yılı bu döngü tarafından tüketildi? Dünya hayal kuranları değil, hareket edenleri ödüllendirir. Ama her şey sizi olduğunuz yerde kalmaya davet ettiğinde hareket etmek zordur. Bu yüzden kazanmak istiyorsanız rahatlığı yaşam biçimi olarak reddetmeniz gerekir. Zevk eksikliği değil, büyüklük seçimi olarak. Çünkü zor olanı her kaçtığınızda zihninizi olağanüstünden de kaçmak için eğitirsiniz. Kolay olan nadiren buna değer. Ve bunun size uygulanmadığını düşünüyorsanız, kendinizi rahatsız hissetmek istemediğiniz için kaç fırsatı kaçırdığınızı düşünün. Belki de bir krizi önleyecek zor bir konuşma, belki de karmaşık görünen bir ders ya da tahmin edilebilir durumdan çıkmanızı gerektiren bir iş. Ve rahatsızlıkla yüzleşmediğiniz için tam olarak olduğunuz yerde kaldınız. Az kişinin anladığı şey, rahatsızlığın düşman değil, doğru yolun göstergesi olduğudur. Acı veriyorsa büyümektesiniz demektir. Rahatsız ediyorsa artık ait olmadığınız bir yerden çıkarıyor demektir. Booker T. Washington'ı düşünün. Köle olarak doğdu, miras kalmadı, destekçisi yoktu, kaynağı yoktu. Geceleyin mum ışığında ders çalışmak için sınıfları temizliyordu. Rahatlık yoktu ama amaç vardı. Ve bu onu eğitimci, başkanlık danışmanı ve başarının sembolü yaptı. Aynı zorluklardan geçmeniz gerekmez. Aynı yolu izlemek için sadece aynı kararı vermeniz yeterlidir.
Rahatsızlığı gelişmenizin bedeli olarak kucaklayın. Bu felsefe değil, pratiktir. Bugünden itibaren sizi zorlayan bir şey yapmayı seçin, yapmanız gereken ama kaçındığınız bir şey. Güneş doğmadan önce kalkmak olabilir, harcamalarınızı kontrol etmek olabilir, halka konuşmak olabilir. Önemli olan sizi yeni versiyonunuza doğru hareket ettirmektir. Ve rahatsızlığın tanıdık hale gelmeye başladığını fark ettiğinizde büyümekte olduğunuzu gösterir. Kolay olmayacak. Geriye dönmek isteyeceğiniz günler olacaktır. Ama unutmayın, büyüme bedeli yüksektir, evet. Ancak potansiyelinizin altında yaşamanın bedeli sonsuz derecede daha yüksektir. Ve bu pişmanlıkla ödenir. Böyle yaşamaya felcinizi güzel sözlerle haklı çıkararak ve bir günün her şeyi çözeceğini bekleyerek devam edebilirsiniz. Ya da şimdi gelişmenin rahatsızlığını taşımaya hazır olduğunuza karar verebilirsiniz. Çünkü bu acı geçer. Ama asla denememenin acısı, bu sizinle sonsuza kadar kalır. Öyleyse bana söyleyin, rahatlık mı yoksa sonuç mu istiyorsunuz? Sakin bir hayat mı yoksa anlamlı bir hayat mı? Çünkü her ikisi aynı anda nadirdir. Ve sonuçta başarı en zekilerine veya en şanslılarına ait değildir. Rahatsızlığın dostu olanlara aittir. Kazanmak istediğinizi söylüyorsunuz ama kimse bakmıyorken ne yapıyorsunuz? Bu, hayal kuranları gerçekleştirenlerden ayıran sorudur. Birçok insan ince ama yıkıcı bir tuzağa her gün aldanarak başarısız olur. Arzuyu eylemle, çalışmayı hayal etmekle, hayal kurmayı inşa etmekle karıştırırlar. Hata ne istediklerini söylemelerinde değil, söyledikleriyle yaptıkları arasındaki tutarsızlıktadır. Mali özgürlük istediğini iddia eder ama gereksiz şeylere harcamaya devam eder. Daha fazla bilgi istediğini söyler ama kitapları boş zaman geçirme şeyleriyle değiştirir. Özgürlük istediğini söyler ama her gün aynı bahanelere bağlı kalarak yaşar. Ve en tehlikelisi, bu insanlar yıllarca doğru yolda olduklarına inanmaya devam ederler. Sadece bunun hakkında düşünüyorlar çünkü düşünmek dönüştürmez. Hareket etmek dönüştürür. Davranışlarla uyumlu değilse niyetleriniz hiçbir şey ifade etmez. Kimliğinizi dönüştüren alışkanlıktır, umut değil. Bu beni 10 yıllardır öğrettiğim bir ilkeye götürüyor. Tekrar tekrar yaptığınız şey olursunuz. Hissettikleriniz, arzuladıklarınız değil, alkışsız bile olsa uyguladıklarınız olursunuz. Büyük çoğunluk, iyi niyetlerle gizlenmiş bir öz sabotaj döngüsünde sıkışıp kalmıştır. Değişimden bahsederler, ancak başlangıcı ertelerler. Farklı sonuçlar isterler, ancak gerekli disiplini kaldıramazlar.
937'de ABD'nin güneyinde büyük bir iş adamı olmak isteyen genç bir adam tanıdım. Ama rutinini sorduğumda erken kalkmadığını, okumadığını, sektörü incelemediğini ve kazancından fazla harcadığını fark ettim. Cevabıma kızdı. İş adamı olmak istemiyorsun, iş adamı olarak tanınmak istiyorsun ve bunlar çok farklı şeyler. Çoğu insan yeni bir hayat kurmaz. Çünkü eski benlikleri gibi yaşamaya devam eder. Aynı alışkanlıkları, aynı sözleri, aynı döngüleri korurlar ve bu yüzden durgun kalırlar. Bunu hemen değiştirebilecek basit ve güçlü bir adım var. Hedeflediğiniz kimliği temsil eden günlük bir alışkanlık edinin ve bu alışkanlığı kutsal olarak ele alın. Sadece 15 dakika olsun, önemli olan disiplinin sembolizmidir. Dünyaya ve kendinize dönüşmüş biri gibi yaşadığınızı söylemenin hareketidir. Verimli biri gibi mi yaşamak istiyorsunuz? O zaman günlerinizi yapılandırın. Etkili mi olmak istiyorsunuz? Öyleymiş gibi konuşmaya başlayın. Lider mi olmak istiyorsunuz? Kimse bakmıyorken bile kendinize liderlik ederek başlayın. Çünkü zaten öyleymiş gibi davrandığınızda olursunuz. Amerikan tarihinin en saygın insanlarından biri olan Benjamin Franklin bunu anladı. Sadece erdemli olmayı arzulamadı, yolculuğunu belgeledi. Günlük olarak 13 kişisel erdemi izlediği bir tablo tutuyordu. Kendini gözlemliyordu, kendini sorumlu tutuyordu ve bu sessiz tutarlılık sayesinde dönüşüyordu. Şansa güvenmiyordu. Alışkanlığa güveniyordu. Peki ya siz, olmayı istediğinizi söylediğiniz kişi gibi yaşamaya başlamak için neyi bekliyorsunuz? Onay mı bekliyorsunuz? Motivasyon mu? Anlayış mı? İstediğiniz şeye göre hareket etmiyorsanız, hala yeni kimliğinizin zorluğundan çok mevcut versiyonunuzun rahatlığına bağlısınız demektir. Ve eğer durum buysa, o zaman dürüstçe cevaplamanız gereken bir soru var. Günlük eylemlerim iddia ettiğim gelecekle uyumlu mu, yoksa bu geleceği sessizce sabote ediyor mu? Çünkü hayalini kurduğunuz hayat, seyrek ve yoğun çabalarla değil, disiplinin sessiz rutiniyle inşa edilir. Sizi dönüştüren kamuoyu açıklaması değildir, yalnızca karar vermedir. Başlangıçtaki coşku değildir. Coşku geçtiğinde devam eden azimdir. Bu yüzden sonuç olarak kendinizin en yüce versiyonunu temsil eden bir alışkanlık seçin. Yazın, dokka planlayın, uygulayın. 3 gün değil, 30 gün boyunca. Sonra 60 gün, sonra 90 gün. Çünkü kimlik tekrarlamaktır. Ve başarı söylediklerinizle yaptıklarınız arasındaki uyumdur. Değişmek istediğinizi söylemeye devam edebilirsiniz ya da zaten değişmiş biri gibi yaşamaya başlayabilirsiniz. Seçim her zaman olduğu gibi sizindir. Birçok insanın aynı fikirlere, aynı kaynaklara ve hatta aynı fırsatlara sahip olmasına rağmen Neden başarısız olduğunun derin ve neredeyse görünmez bir nedeni vardır. Eski benliklerini bırakmayı reddederler. Artık hizmet etmeyen bir kimliğe sadık kalırlar. Ve daha da kötüsü, aslında bir hapishaneye sadık kalırken kendilerine sadık kaldıklarını düşünürler. Yeni bir hayat istediklerini söylerler. Ancak aynı düşünceler, aynı davranışlar, aynı gerekçeler ve aynı korkularla yaşamaya çalışırlar. Sayfayı çevirmeden yeni bir bölüm yazmaya çalışmak gibidir. Ya da o kadar çok anı, suçluluk duygusu ve eski alışkanlıkla dolu bir çanta taşımak ki yeni bir şeyin girmesine yer yoktur. Ve en acımasız olanı bu insanların çoğunun ne yaptığının farkında olmamasıdır. Güvensizlik, şanssızlık, başkalarıyla sorumluluk yüzünden sıkıştıklarını düşünürler. Ama gerçek şu ki, sadece şimdiye kadar olmak zorunda olduklarına inandıkları insanı geride bırakmaktan korkuyorlardır. Kimlik güçlüdür. Düşüncelerimizi, kararlarımızı ve eylemlerimizi şekillendirir. Ama aynı zamanda bir tuzak da olabilir. Çoğu zaman gelişmemizi engelleyen şey dışsal bir şey değildir. İçsel bir bağlanmadır. Kurduğumuz imgeye, sınırlarımızı haklı çıkarmak için anlattığımız hikayeye, bizi daha düşük bir versiyonumuzda tanıyanların ve belki de gelişimimizi kabul etmeyeceklerin onay ihtiyacına. Ve bu, kendi yolculuğumun karanlık bir zamanını hatırlatıyor bana. Daha sonra başarı felsefesi üzerine çalışmamın temeli olacak bir kitabın ilk taslağını bitirmiştim. Ama yayınlamaktan tereddüt ediyordum. İçimde ısrarcı bir ses şöyle diyordu. Bunu öğretmek için kim olduğunuzu sanıyorsunuz? Henüz sonuçlarınız yok. Alay edileceksiniz. O ses hala geçmişe bağlı olan bir yanım tarafından geliyordu. Virginia dağlarının yoksul çocuğu, açlıktan geçen demirci oğlu, yüksek sesle hayal kurduğunda susturulan genç. İşte o zaman ilerlemek için sadece yeni bir kitap yazmam gerektiğini değil, eski bir versiyonumu gömmemin gerektiğini anladım. Ve bu acı verdi. O versiyonun kötü olduğu için değil, uzun süre yararlı olduğu için. Yaşamama yardımcı oldu. Ama artık büyümeme yardımcı olamıyordu. Belki siz de rolünü tamamlamış bir kimliğe bağlısınızdır. Belki kendinizi hala geçmişte yaptığı bir hatayla tanımlıyorsunuzdur. Sizi etkileyen bir başarısızlıkla, bozduğunuz bir vaatle ya da insanların sizin hakkınızda sahip olduğu ve ihanet edemeyeceğinizi hissettiğiniz bir imajla.
Ama size şunu söyleyeyim, ayrılış olmadan başarı yoktur. Kayıp olmadan ilerleme yoktur. Eski versiyonunuzu taşıyamaz ve aynı zamanda yeni versiyona doğru yürüyemezsiniz. Diğerinin yaşamasına izin vermek için birinin yok olması gerekecektir. Ve bu, geçmişinizi inkar etmek anlamına gelmez. Bu, ilerlemek için onu yeterince onurlandırmak anlamına gelir. Anlayın, kim olduğunuzu bilmek sizi buraya getirdi. Ama kim olmanız gerektiği sizi rahatlatan ama büyümenize izin vermeyen birçok şeyi bırakmanızı gerektirecektir. Harriet Tubman'ı düşünün. Köle olarak doğdu, kendini özgürleştirdi ve huzur içinde yaşayabilirdi. Ama diğerlerini özgürleştirmek için onlarca kez geri döndü ve her yolculukta kaçak kimliğini bırakıp kurtarıcı kimliğini üstlendi. Geçmişin kendi menzilini belirlemesine izin vermedi. Dünya onun kim olduğunu söylediğiyle değil, haline geldiğiyle yaşamayı seçti. Şimdi hayatınıza dürüstlükle bakın. Geride bırakılmış olması gereken neyi hala taşıyorsunuz? Sizi sınırlayan bir ilişki mi, öz sabotaj döngüsü mü, amacınızı ifade etmeyen bir meslek mi ya da çevrenizdeki insanların artık tanımayacağı biri olmak korkusu mu? Kurtuluş, aşılması gereken şeyi geliştirmeyi bıraktığınızda başlar ve bazen yeniden doğmak için henüz sizin olmayan beklentileri hayal kırıklığına uğratmanız gerekecektir. Kendinizi nasıl sunduğunuzu, nasıl konuştuğunuzu, nasıl tepki verdiğinizi değiştirmeniz gerekecektir. Büyümek için duyduğunuz açlığı asla anlamayan insanlara kendinizi açıklamaktan vazgeçmeniz gerekecektir. Ve bu süreci başlatabilecek basit bir adım şu. Bugün bir kağıda artık kim olmadığınızı belirten bir cümle yazın. Örneğin, artık ilerlemek için başkalarının onayına ihtiyacı olan biri değilim ve her sabah uyandığınızda bu cümleyi okuyun. Bu, zihninizi geçmişinizin yankısıyla değil, gelecekteki versiyonunuzla uyumlu hareket etmesi için eğitecektir. Sonsuza kadar hayatta kalan biri olarak yaşamak zorunda değilsiniz. Şimdi itibaren çiçek açmayı seçen biri olarak yaşayabilirsiniz. Ama bu sadece cesaretle bir sonraki aşamanızın önceki aşamanın sembolik ölümünü gerektirdiğini kabul ettiğinizde mümkün olacaktır. Ve bunda yanlış bir şey yoktur. Aksine bu olgunluktur, cesarettir, dönüşümdür. Soru şu, rolünü tamamlamış olan versiyonu gömmeye hazır mısınız? Sonunda sizi içten içe sessizce çağıran kişiye hayat vermek için mi? Çünkü sonuçta bir zamanlar kendinizi korumak için olmak zorunda olduğunuz kişiyi kurtarmaya çalışarak doğduğunuz için kim olacağınızı olamazsınız. Bırakma zamanı geldi ve nihayet yaşamaya başlama zamanı.
Geleceğiniz istekler veya iyi niyetlerle değil, cesur kararlar ve tutarlı eylemlerle inşa edilecektir. Beklemeyi bırakmanız, rahatlıkla savaşmanız, alışkanlıklarınızı iddia ettiğiniz şeylerle hizalamanız ve artık işe yaramayan versiyonu bir kez ve herkes için bırakmanız gerekiyor. Çünkü kazananları kaybedenlerden ayıran yetenek değildir. Korku hala fısıldadığında bile hareket etme yeteneğidir. Eğer bu içerik size bir anlam ifade ettiyse bir sonraki adım açıktır, ilerlemeye devam edin. Şimdi ekranda görünen video, bilgi yolculuğunuzda bir basamak daha yükselmenize ve bugünkünden biraz daha iyi bir insan olmanıza yardımcı olacaktır. Burada bulunduğunuz için içtenlikle teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.